Şimdi bizim memleketimizde siyasetin ve dolayısıyla erke sahip olan, seçim kazanmış ve ülke yönetmek hakkına sahip olmuş olanların, yani iktidarların ve netice itibariyle şu anda zaten iktidara sahip olanların, şu andaki AK Parti iktidarının en büyük meselelerinden bir tanesi şu. Siyaset nerede başlıyor? Nerede bitiyor? Hukuk nerede başlıyor? Hukuk nerede bitiyor? Bunları ayırt etmeleri çok zor oluyor ve zaten bütün işler buradan karışıyor. Şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal diyor ki kararı yargı verecek. Tamam. Sonra da diyor ki bu konuda HDP'nin kapatılmasına ilişkin kamuoyu araştırması ve bu konuda da bir takım oranlar filan. Şimdi bakın oradan itibaren siyaset başlıyor. İşte onu yapmamak gerekiyor. Bu konuda sorulara yanıt verilmezken bir yandan soru alınmazken sorulara yanıt veren, soru alan biri var. Ahmet Türk. O sırada çözüm süreci sırasında İmralı'ya giden isimlerden biri. O diyor ki verdiği cevapta İmralı'ya yüzerek gitmedik.
Bir söz var, Batı cephesinde değişen bir şey yok. 30 yıldır yaşadıklarımızı bugün tekrar yaşıyoruz.
Kamuoyunda İmralı günlükleri olarak bilinen metine de bir göz atmakta fayda vardır. Açık kaynaklara yansıyan günlükte Selahattin Demirtaş, Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder, İdris Baluken ve Altan Tan'la PKK-KCK silahlı terör örgütü liderinin zaman zaman yaptıkları görüşmelere ilişkin notlar yer almaktadır.
Adaya ilk gidenlerden biriydim. Tabii ki yüzerek gitmedim oraya.
Başsavcı Bekir Şahin 604 sayfalık iddianamesinde ve eklerinde HDP'nin kapatılmasına yönelik gerekçelerinde 2013 yılında başlayan çözüm sürecinde İmralı'ya yapılan ziyaretleri, o ziyaretlerdeki konuşmaları da gösterdi. İmralı Günlükleri isimli kitabın çıktısını delil olarak Anayasa Mahkemesi'ne verdi.
Günlükte terör örgütü lideriyle olan görüşmelerinde başkanım, sayın başkanım, önderlik şeklinde hitap ettikleri ve terör örgütü lideri hükümlü konumundaki Abdullah Öcalan'ın davalı partinin izlemesi gereken stratejiyi belirlediği, belediye başkanlığı ve milletvekili seçimleriyle ilgili bizzat aday isimlerini belirlediği tespit edilmiştir.
Adaya ilk gidenlerden biriydim. Tabii ki yüzerek gitmedim oraya. Yüzme şansım da yoktu. Herhalde devletin verdiği işte şeyle gittik. Onun talebi üzerinde bu görüşmeler başladı ve sonuçta bir barış sürecinin sağlanması konusunda bir mutabakat vardı.
Çözüm sürecinde İmralı'ya giden ilk isimlerden olan ve bugün kapatma davası kapsamında hakkında siyasi yasak istenenler listesinde yer alan Ahmet Türk, İmralı'ya yüzerek gitmedim diyerek görüşmelerin iktidarın izniyle yapıldığını söyledi.
Çözüm süreci döneminde terörist başının da mektup gönderdiği Diyarbakır Nevruz'undaki konuşmalar da iddianamede.
Sırrı Süreyya Önder yönünden yapılan değerlendirmede sanığın terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın fotoğrafının asılı bulunduğu sahnede gerçekleştirdiği konuşmasında söylediği "Size Kürt halkı önderi Sayın Öcalan'ın selamını getirdim" şeklindeki sözleriyle terör örgütü PKK'yı ve yöneticisini meşru göstermeye çalışmış, terör örgütünün propagandasını yapmıştır.
Hukukun olmadığı bir yerde bir hukuk tartışmasına girmek gerçekten anlamsızdır.
HDP'li milletvekilleri hakkındaki Kobani ve Türkiye'nin dört bir tarafındaki terör soruşturmaları, Hendek barikat operasyonları dönemindeki beyanları, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun HDP'li vekilin 16 askerin şehit olduğu operasyondan önce Gara'ya gittiğine dair ifadeleri, İmralı görüşmeleri. İddianamede onlarca başlık var. O iddianame kabul edilirse HDP'nin de kapatmaya karşı çözüm süreci üzerinden savunma geliştireceğini söylüyor bazı hukukçular.